Tamam, bunları da alıyoruz. Bunların da hiçbirinde.
Abi bunları alma, bunlarda bir şey yok.
Abi son kullanma tarihi olmayan bir ürünü ben sana burada bırakamam. O yüzden bak içerisi hani ilaçlama yapılmadığı için sinek dolu içerisi. Tarihi geçmiş ürünlerin hepsini muhafaza altına alacağız. Tüketim tarihi iki bin yirmi üç diyor yani. Siz bunlara bakmıyor musunuz? Hadi tamam hijyen belgeniz yok diyorsunuz ama hiçbir şeyde kontrol etmemişsiniz yani. Azotunun içinden e, böcekler yuva yapmış yani. iki bin on dokuzda bunların kaldırılması gerekiyor yani. iki bin on dokuz tarihli ürün var burada ya.
Bunlar on üç on bir iki bin yirmi beş.
on üç on bir diyor bak. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın yirmi yedisi.
yirmi yedisi. Bugün yirmi yedisi.
on gün geçmiş.
On gün mü? Gene bu az geçmiş abi.
E koyalım mı? Kullanacak mı? Dükkandaki bütün depodaki malzemelerin hepsini alacağız bugün işte. Resmen hani senin bu iş yeri halkın sağlığını riske atmak, at, atmış oluyor yani. Anlatabiliyor muyum? Al al zaten o şey olmuş yani. Bir, birbirine girmiş. Şeker hamuru iki bin yirmi iki. Bakın bütün ürünlerin üzerinde sinek var yani. Bunu yediriyor musunuz siz kendi çocuklarınıza ya da kendiniz yiyor musunuz siz bunları? Buraya genel temizlikten bir tane idari yaptırım. Tarihi geçmiş ürünlerden bir tane yaptırım. Ee, arkadaşların maskelerinin olmadığından dolayı bir tane idari yaptırım. Düzenliyor. Üç tane. Evet arkadaşlar bunları şimdi kategori kategori ayırın ki tutanaklara geçeceğiz bunları. Tabii tabii. Yani kullanılan, üretim yapılan bütün iş yerlerinde tarihi geçmiş, yani ambalajı bozulmuş, gıda zehirlenmeleri hep bunlardan dolayı işte.